Issızlık. Fatma Kahraman Yıldız. Kemirgen, telaşlı ve hoyrat adımlarım, geçip giden her şeyde bir iz bırakıp gitti. Kurulu plaklarda yarım kalan şarkılar, perdeleri kapattı, ışığı yakıp gitti. Sesindi karanlığı yırtarcasına sesin. Takvimler sarardıysa kim bilir neredesin? Kopacak fırtınalar sessizliği dinlesin. Bugün de akşam oldu. Mevsim ve mevsim bitti. Bahar başka bahardı evleri sarmalayan. Donanıp gençliğini güneşi yağmalayan. Bir derin okyanustu oysa bizde olmayan. Bunca ıssızlık kalbin tek kanadına yetti. Ya karşı kıyımızda salınır yeni şanslar, ya bentleri yıkarak nevrimize yükselir. Tutuşturur ateşi birkaç iyi niyetli. Hayır olsun demek için bir rüya daha bitti.